Evet Hasan abi, kısaca özgeçmişini alalım.
Evet. Ee, ilk önce sen hoş geldin Rüşan'ım. Teşekkür ederim bize bu ilgiyi gösterdiğin için.
Hoş bulduk.
Ben Karkıncık'tan İzmir'e geldim. İzmir'de mekanımız şu anda bulunmaktayız. Efendim bin dokuz yüz kırk yedi doğumluyum. Efendim diyeceğim başka bir şeyler aklıma çok gelmiyor ama yine de biraz anlatayım ben sana.
Heh.
Ee, çocuklar işe gidiyorlar. Ben emekli oldum. Allah'a şükür yaramaz bir durumumuz yoktur. İyi ki Karkıncık'tan gelmişiz. Herkes mekan sahibi oldu. Çocuklar üniversitelerde okuttular. Herkesin ayrı ayrı çocukları, kimisi memur oldu, kimisi efendim yani. Halimizden memnunuz. Bana da ne yapayım da söyleyeyim, Kodoş'un Hasan derler. Diyeceğim başka bir şeyler yok canım. Teşekkür ederim.
Şimdi Hasan abi, kaç yılında nerede doğdun? Ananın ismi, babanın ismi.
Babamın ismi Hasan Hüseyin. Annemin ismi Zeynep. bin dokuz yüz altmış ikide evlendim. Karkıncık köyünde. Tekrar hanım vefat etti. İkinci bir hanımı Güzelce köyünden aldım. Onunla da şükür yaramaz bir durumumuz yoktur. Şu anda yanımda ikamet ediyor. Başka diyeceklerim yok canım ya.
Tamam. E, kaç çocuğun var? Kaç çocukların isimleri ne?
Çocuklarım baştan söyleyeyim, yedi tane çocuk var.
Heh.
İsmail var. İhsan vefat etti ama oğlu yine aynı devam ediyor. Oğlu yetişti. Kazım var. Yüksel var. Soner Kızılateş var. Erkan var. Zeynep var. Tülay var. Saymakta bitmiyor.
Anladım.
Evet.
Başka ilave etmek istediğin köyün için, köylüler için iyi dileklerini alayım.
Vallahi iyi köy, köylümün için ne yapacağım, ne söyleyeyim. İyi.
Yani köyünü seviyorum, köylülerini seviyorum.
Yani tabii ki hepsine herkese buradan selam söylüyorum.
Hepsine selam yolluyorum. Tamam, teşekkür ettim ama Hasan abi şimdi şeye geçeyim, yenge.
<laughs> Bir şey değil, sağ ol.
İsmini soyadını alalım.
Zeyriye Kızılateş. Teşekkür ederim.
Ana adı, baba adı.
Ana adı Gülizar, baba adı Ahmet.
Baba
Karkıncı'ya nereden gelin geldi?
Güzelce köyünden.
Tokat'ın Güzelce köyünden.
Evet.
Ben Karkıncı'ya gelin geldim.
Evet.
Başka söylemek istediğin, ilave etmek istediğin.
Teşekkür ederim, bu kadar.
Ben teşekkür ettim, sağ olasın. Evet, senin ismini alayım.
Adım Melisa, soyadım Kızılateş.
Hı. Anne, annen kim, baban kim?
iki bin üç İzmir doğumluyum. Babam Erkan Kızılateş, annem Hanım Kızılateş.
Teşekkür ettim. Evet, şimdi seni alalım.
Ben Erkan Kızılateş. Babam Hasan Kızılateş, Kodoşun Hasan derler.
Teşekkür.
Annem Zeyriye Kızılateş.
Heh.
yetmiş sekiz Karkıncık doğumluyum. on dört yaşına kadar Karkıncık'ta çobanlık <laughs> yapıp on dört yaşından sonra İzmir'e gelip Burada yaşamaya başladım.
Tamam, başka ilave etmek.
Söyleyeceğim herkese mutlu, başarılı hayatlar.
Teşekkür ettim. Teşekkür. Gençler.
İhsan sen bak. Ben, ben yapmayacağım ben.
Ya isim soyadı söyleyeceğim. Bir şey yapmayacaksın.
Yok abi sağ ol ya, istemiyorum.
Söyle ismini soyadını.
Merhaba, ben Soner Kızılateş. bin dokuz yüz seksen üç yılında Tokat'ta doğdum, Karkıncık köyünde. Ee, şu an İzmir'de kuaförlük yapmaktayım. Bütün Karkıncık köyüne sevdiklerime selam söylüyorum.
Arkadaşın ismi ne?
Arkadaş yeğenim olur benim. Ee, İhsan Karataş. Kendisi biraz e, karizmatik bir arkadaştır.
Hı.
O yüzden çok kameralarda kameralara çok yaklaşmaz.
Sağ ol abi sağ ol.
Daha çok doğal bir hayat seviyor.
Bu nasıl laf ya?
Söyleyeceklerim bu kadar onunla ilgili.
Teşekkür ettim. Sağ olasın.
Ruşen abi bir bardak doldurayım da bir, bir yayın yapalım.
Olur olur. Tamam.
Böyle boş yayın olur mu?
Çok güzel oldu. Çok güzel oldu.
Lan bakımları getirseydik hiç olmazsa burada bir şeyler daha yapardık.